Herkese merhaba dostlarım, bugün bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün SUV'lar aslında ya. Hepsi SUV denilebilecek tarzda araçların hasar ve süspansiyon testlerini yapacağım arkadaşlar. Son gelen arabaları yapıyorum. Tamam, onu söyleyeyim. En son katılan hani araçları yapıyorum kanka. Burada ne var mesela? Toyota'nın neydi bu? Prado bu. Aynen. Land Cruiser Prado. Bu mesela ben bunu daha sonra çıktı diye biliyordum. Meğerse bu daha öncekiymiş. Land Cruiser'ın bir önceki versiyonuymuş. Bilmiyordum. Yorumlarda gördüm. Buradan selam olsun yorumlu atanlara. Orada gördüğüm için yaptım. Burada Jeep var. Grand Cherokee mi nedir? Yeni kasası bu. Efsanelerden bak, bu çok güçlü bir moda. Onun yanında Hyundai'nin Kona var. Elektrikli. Ceryanlı bu. Bayağı ceryanlı. Mesela mahallede elektriğiniz mi gitti? Bu arabada çalışma yapacak bir şey yok yani, öyle bir şey. Dacia Sandero'muz var şurada. Ah, Dacia Sandero güzel. Plakaya bakmayın. Plaka işte otomatik atıyor. Burada Dacia Duster'ımız var. Yeni olanı. Eskisini yapmıştım ben. Hasar ve süspansiyon ama bu yeni olanı. Onu koydum ve yanında 2 gün 3 gün önce çektiğim Nissan Pathfinder var. Efsane bu. Çok hoşumuza gitmiş. Hani bu yeni haritamız var ya, offroad haritası. İzlemeyenler hemen onu da bir kanalda bakabilir. Onun var diyorum ve olayımızı söyleyeyim kankam. Buradan süspansiyon testini yapacağız. Sonra şurada uçacağız. Sonra oradan yere konacağız. Oradan gideceğiz. Duvara vuracağız ve oradan sonra da şu eski usul şuradan bazı arabalar, hepsini değil bazılarını şurada süspansiyon pardon şey offroad testinde yapacağım kankam. Neden mi? Hepsi SUV araba sonuçta değil mi yani? Bir şeyini görelim yani. İlk olarak Prado ile başlayalım. İçini göstereyim. İçini bir önceki sefer göstermemişim ve güzel tepkiler aldım. Yani benim has kadro biraz kızmış bana. Ne oldu eski usule? Hemen gösterdik. İçi güzel yani bence. Hani yapılmış. Çalışıyor hepsi. Işıklar falan güzel. Şurada navigasyon çalışıyor. İçi hoşuma gitti. Detaylı sonuçta. Yapıldığı için oynanır. Şöyle hızlı bir şekilde süspansiyonumuza koyalım kankam. Güzel. Bu da sekti. Ne güzel sekti. Bir daha sekti. Oh güzel. Kalite. Kalite. Şöyle şunu yapalım da. <clears throat> Arabam bir uçar mı? 6 araba koydum. Normalde 10 araba koyuyordum ama bu sefer 6 araba koydum. Böyle uçalım şöyle hasar ve süspansiyon testimizi. Bu arada kanala yeni geldiyseniz abone olarak, like atarak, yorum yaparak desteklemeyi unutmayın. Abone olursanız videolardan haberdar olabilirsiniz. Like atarsanız bana destek vermiş olabilirsiniz. Yorumda da istediğiniz araçları yazarsanız onların parçalanmış hallerini görebilirsiniz. Bu arada aracımızı yere konmadan şöyle yasal uyarımızı yapalım hemen. Burada yaptığımız bütün hasar ve süspansiyon testleri tamamen oyunun araçla yapılan modları deniyoruz. Biz gerçekle hiçbir şekilde bağlantısı yoktur diyorum ve şöyle konalım kanka. Bak araba ne güzel kondu. Dört teker üstünde kedi misin sen? Ay minnoş. Ulan ne güzel hasar aldın. Ya çok güzel hasar almadım ya. Bak gitmiyor. Aha yandı. Engine oil bilmem ne yazıyor. Bak tekeri şöyle dönünce gidiyor hafiften. Aa yanıyor bak bak bak. Arabanın şu anda dumanlar çıkmaya başladı. Hararet de deli gibi yükselmeye başladı bak. Hadi gidersin, yanarsın. Yakmaya çalışıyorum şöyle hararet bir fullensin.
Ha motor hızlandı. Halet bir fullesin, bir yakacağım bunu. Neyse ya. Yakmaya devam edelim. Yakmayalım, gidelim. Video fazla uzun sürmesin. Belki şey yapmam ya. Offroad yerine koymam. Bu arabalar yere yakın arabalar. Koymayabilirim de bakalım. Ya da belki bir iki tanesini yani koyabilirim. Çok güçlü gördüğümüzü. Gördüğünüz gibi arabamızı duvarda vurduk. Güzel bir şekilde arabamız parçalandı. Motor çalışıyor, sıkıntı yok. Her zaman söylemişim, motor çalışıyorsa sorun yok kanka. Değil mi yani bak. Mis gibi çalışıyor. Şunu bir yerinden tutalım arabamızı. Camdan tuttuk atalım. Devam et. Oh tamam. Jeep Grand Cherokee midir nedir? Efsane araba bak. Sese bak şimdi bak. Dur. Böyle bir ses yok ya. Bu nasıl bir hızlanış ya? <clears throat> Yanlaya yanlaya gidiyor. Böyle su mu olur ya? V8. Hadi sıçraya sıçraya git bakayım bir. Uça uça. Şimdi adam diyecek bu kadar hızlı gidersen tabi araba hasar alır. Kanka biz espri bağımında yapıyoruz bunu. Tamamen espri. Allah. Dur. Buradan bir uçalım. Bugün uzaya gidecek tek araba bu. Çünkü en hızlanacak araba bu. Bak uzaya gitti. Oha. Biraz fazla gitti. Egzoz nasıl patladı? Ta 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 ta. Şöyle yere bir hızlı bir şekilde konalım. Uf. Abi sen ciddi olamazsın. Mercedes'in sedan arabalarına benzemedim ya. Abo anam yanlış düğmeye bastık. Harbi Mercedes'in sedana benzedi. Bak yatırayım hele. AMG sesi bak yandan. Önü böyle geliyor bak. Önü böyle geliyor. Arkası böyle gidiyor bak. Şurada bir tepe noktası var. Benzedi. Çalışıyor motor. Çalışmıyor. Çalışsaydı güzel olur aslında. Bak bu. Aha motoru söktük. Ana motor. Bu kadar kolay geleceği hiç aklıma gelmedi. Az kadron bak. Motoru buraya koydum. Ya da şu durağını oraya koydum. Durağın arkasına koyayım şöyle. Tamam mı? Ben söylemem siz anladınız. Benim payımı yollarsınız. Motor yok bir şekilde devam edelim. Motoru söktük. Hala hava duman çıkıyor. Vay arkadaş. Buna şöyle bir şeyden bir patlatalım ya. Long pert. Long pert ne diye soranlar için en uzun mesafeden vuracağız. Tamam mı? Bakın araba ne olacak? Uçuyor bu araba. Oha 100, 200'e 150. Bu 250 falan ancak vurur. 250 ile vurdu. Uf. Abi sen ciddi olamazsın.
Şuna bak. Araba ne hal aldı lan? Ana. Yakıştı. Vallahi yakıştı. Bununla bir şeyden mi girsek bir daha? Bak bununla bir iç ekrandan oynanır. Sen güzel bir arabasın. Gel. Kaput elimize kaldı. İçinden mavi bir şey çıktı. Bak boyayı atmış. Çift kat boyadı ya. Bak bir boyayı atmış. Şu nerenin boyası acaba? Bu nereden geldi? Burada başka bir arabanın kaputunu da almış yanında. Allah Allah. Neyse güzel. Geç. Hyundai Kona. Ceryanlı araba normalde ama. Oyunda tabi ceryanlı motor yapmamışlar. Bakın. Normal motor yapmışlar. Araba dönmüyor. Hyundai Kona ile şöyle bir girelim şuraya. Sert bir süspansiyonu var. Kaplumbağalara özeniyor ya. Bu arabalar böyle kaplumbağa misali deyince kendini ters yatırıyor biliyorlar ya işte. Böyle işte. Araba dediğin kendini böyle birden farklı amaçlarda kullandırabilecek. Neyse yenileyelim de gidelim şuradan bir uçak. 10 numara. Hadi bakayım. Yalnız ilk arabamız çok güzeldi. İkinci arabamız Long Pert'ten bayağı güzel vurdu. Bunların bütün arabaları Long Pert'ten mi yapsak ya da ya? 6 tane araba var ya. Long Pert yapalım hepsini. Böyle konalım. 4 ayak üstüne konacak bu da. Uf. Ama bu fazla hasar almadı mesela. Olur böyle şeyler. Bak gidiyor. Giderde sıkıntı yoksa devamını sen yaz kanka. Bak giderde sıkıntı yoksa devamı sende. Dur long pert yapacağım. Bugünkü arabaların hepsini long pert'ten harcayacağım. Ay <laughs> ne güzel vurdu yandan. Hadi bakayım. Yapıştır şöyle bir yer gök dinlesin, inlesin, böyle bir şeyler olsun yani. Hyundai Kona. Kalite 10'da. 135, 140 içten süreyim derken adam yanlış yerden vurduk. Uf. Araba çok fena katlandı diyecektim. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi bak. Tam köşeden vurduk. Araba ne hal aldı. Buraya ne olmuş, buraya böyle her şey burada birikmiş. Sen ne yapıyorsun burada? Sen git bakayım. Ta ilk arabasın sen. Sen git şuradan. Buraya atıyorum geri buraya gidiyor ya. Ne kadar hayırsız bir arabasın sen. Vay arkadaş, güzel. Güzel hasar aldım. Tebrik ederim. Harbiden güzel hasardı. Ve Dacia Sandero. Kankam bak bu arabayla bir şey yapacağım ya. Mesela bunu şu şeye sokacağım. Şu offroad yerine. Çünkü çok fazla istek var bununla ilgili. Bunu bir şey yapacağım. Bunun içi bozulmuş ya. Bunun içiyle güzel bir video çekmiştik. Eski vs yeni yapmıştık. İçi çok iyiydi bunun ya. Tüh.
Ne güzel bir arabaydı. Teh, bozulmuş. Erken bozulmuşsun be. Böyle kısa sürede bozulmalıydın. İyiydi. Şunu bir offroad diye bir sokayım, bir deneyeyim. Bunu yenilemedim. Farkındayım. Fazla hasar almadığı için yenilemek istemedim. Şöyle. Uy. Arabayla gidecek. Bak gider. Tekerin dönüşü biri sağa biri sola bakıyor. Bak bu içeri itiyor, bu dışarı atıyor. Çok saçma bir şey var. Direksiyon ne yapıyor? Direksiyon düz gidiyor. İkisini de dinlemeyeceksin aslında. Hangisi gitmek istiyorsa. Şimdi araba bak. Bu nasıl bir bakış? <coughs> Küstü. İkisi teker de farklı yöne gitmek istiyor. Biz burada saygı duyacağız ikisine de. Ne yapacağız? Long pert'ten vuracağız. Biz de böyle. Hadi bakayım. Araba kalktı, şahlandı. Güzel gidiyor. Belki bunu bu en baş en sona koyarız. Grand Cherokee ile bununla içinden bir gireriz. İki arabayla öyle yapacağım. Grand Cherokee bayağı hızlı bir araba ya. Onunla böyle bir long pert'ten gelip hızlı bir şekilde vurasım var. Çünkü araba gerçekten hızlanıyor be. Harbi hızlanıyor yani. İyi hızlanıyor. Böyle vuralım bir tık bir. Uy. Çok basit bir hasar aldın ya. Bu ne? Bununla ölmez ki adam, içindeki adam. Arka koltuğa oturmuş gibi oldu. Bunda hiçbir şey olmaz. Kalite. Böyle motor seviyorum. Ufak, küçük, kompakt. Bir de bu arabalar böyle harbiden kompakt. Küçük arabalar. <clears throat> Son zamanlar bizim buralar trafikte de çok çok görüyorum bundan artık. Güzel. Buradan şöyle gidelim, bir el freni çekelim. Hadi bakayım. Seni bir sokayım buraya da. Aa, gidiyor. Rahat bir şekilde gitti be. Ulan bir gitmez bu gitmez diye düşünüyordum. Biraz zaman geçittir bize diye ama. Lan hiç bana mısın demeden gitti be araba. Helal olsun sana. Harbi helal olsun sana. Vay arkadaş, Kona'yı da mı denesek? Buraya da en son deneriz hangi arabayla artık. Şöyle dursun bu burada bir. Geç. Dacia Duster. Eski moduyla yapmıştım, bir de yeni moduyla yapalım. Güzel bir araba. Bakalım el freni çekince ne oluyor? El freni çekince araba hiç umursamıyor. Öyle bir şey var. <clears throat> Hadi bakayım. Oh ne güzel gitti. Of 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 of. <laughs> Bilmem bir şey kırılmış ama ne kırıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Aa, araba nerede kaldı? Askıda kaldı be. Düzeltelim. Devam ki. Hızlı bir şekilde. Akanzi.
Bak sağ taraf çekişi yok. Ben tamamen sol ön taraf ve iki arka tekerlek. Oha, takla atarak gitti. Bak bak bak, içindeki şaft ne güzel sallanıyor. Of. Çok güzel konmadı mı be? Ha? Abo. Dün bir de şu şeyi çok herkes yazmış. Atlet mi oynuyor? Kankam bu böyle bir tişört. Yazın giydiğim bir tişörttü. Kış olduğu için evde giymeye başladım ve hoşuma gitti. Rahat bir tişört. Videoları artık bununla çekeceğim çünkü arka planla falan direkt böyle biliyor. Beyaz olduğu için de bir güzel duruyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Bundan sonraki videoları bununla çekebilirim. Benim birkaç tane belli başlı tişörtlerim var. Sırf video için giydiğim. Çünkü arka plan yeşil ya. Renkler böyle karışabiliyor. Geçen ay bir video çekmişim. Böyle sarı bir tişört giymişim. Ama hani sarının içinde de yeşil olduğu için kötü bir görüntü olmuştu. Sonra onu çekip atamadım. Mesela şöyle vuralım şuraya. Oh ne güzel. Şuraya da vuralım. İki tekerlek. Aa bak bu da güzelmiş ha. Otobüs durağına vurabiliriz oradan gelirken. Otobüs durağına da vurmadık demeyiz sonra. Mantıklı. Bunu kullanalım. Bununla da bir şeye girsek mi ya? Eskisiyle girmiştik. Başarısız mı olmuştu? Dacia Duster hatırlamıyorum ki. Bununla da bir şu offroad yerine girelim. Hepsiyle gireriz be. Niyetimiz öyle olsun. Hepsiyle girelim bir offroad yerine. Vuralım. Oh. Ne güzel vurdu be. Motor çalışıyor mu? Çalışmıyor. Güzel. Motor çalışmıyorsa sıkıntı yok. Şöyle gidelim. En son hepinizi offroad yerine sokacağım. Arabanın çatısı çöktü be. Az bir şey arabayı ittik, çatısı çöktü. Nissan Pathfinder. Bak bu araba çok hoşuma gitmişti benim. Sesi falan gerçekten güzel. O gün bir de bu zorlanır dedim, hiç zorlanmadı ya. İki tane araba yaptım orada. İkisi de zorlanım derecesine girdim. İkisi de zorlanmadı. Bir sonraki sefer Ranger'ı falan koyacağım buraya. Ama nasıl arkasına 5 ton koyacağım ki zorlansın aga. Lan bu da çok rahat gitti lan, bir dakika. Hızlı gitsin biraz daha. O kadar rahat gidince insanın zoruna gidiyor ya. O kadar şey yapmışız. O kadar kolay gitme ya. Araba dönmüyor. El freni çıkınca kilitlemiyor. Tekerlekler büyük olduğu için yere yapışmıyor. Yapışıyor, dönmeye devam ediyor. Bu nasıl bir süspansiyon be? Bugün en güzel süspansiyonu seni seçiyorum. Çok güzel hasar emdin. Helal olsun. Gidelim bakalım. Aha uzaya gitti. Yok. Hiçbiri bugünkülerin Grand Cherokee gibi uzaya gitmedi. Grand Cherokee harbiden güzel uzaya gitti. O yüzden onu soksak mı? Onu... Uf.
İşte bu ya. Paramparça oldu araba bak. Tekerlekler çıktı. Burada bir şeyler daha çıktı. Tek teker kaldı arabada. Tek teker çok şeker. Gidiyor mu o da gitmiyor. Ulan tek bir tane teker kaldı, o da çekermiyor. Çekmiyor. Arabanın her şey gitti. Açalım bir. Bak gaza bak. Gaza basıyor, motor nasıl titriyor. İşte kaliteli mod bak nasıl sallanıyor. Bak görüyor musunuz mu? Dur bakayım istop etsem çalıştırsam çalışıyor mu? Biraz daha yakın bakalım bak. Oha. Ya işte kaliteli mod dedim böyle olur kanka. Abo. Çok kalitelisin. Seninle bir şeyler yaparız. Bunu da bir koyayım hemen offroad yerine. O gün videoda zaten oh. Otobüs durağına bir vuralım şöyle köşede. Bu şimdi sivri bir köşe olduğu için güzel hasar alıyor. Hadi bakayım. Bir de bizim her zamanki düz duvara vuralım. Bunu içten vuracağım. Şu şeyler falan çalışsa çok güzel olur ya. Bu arabada. Anam iki tane vites var. Biri otomatik, biri manuel. O da iyiymiş. 120, 130. Gerçekten büyük bir araba. Harbi böyle heybetli bir araba. Baktım videodan sonra zaten geçenki videodan sonra şu internette birkaç video arabaya baktım. Gerçekten güzel heybetli bir araba. Oha bak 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 kaliteye bak kaliteye. Nasıl sallanıyor dönüyor şunlar. Motoru durdurayım. Bak nasıl çalışıyor. Böyle şeyler çok hoşuma gidiyor benim ya. Böyle modlar. Kaliteli mod görünce bir değişik oluyor. Geç hemen son aracımız buydu zaten aynen. Şunu bir offroad sokayım hızlıca ya. Bir dakika bak şimdi şu bagajı açacağım. İçine bakacağım. Bagajı açmayı gördün değil mi ya? İşte böyle. Biz böyle bagaj açarız. Herkül moduyla. Bakalım nasıl gidecek. 4x4 mü acaba bu? Bir dakika bakalım. Pati atmıyor. Akıllı şanzıman var. Ana bu da çok rahat bir şekilde geçti be. Oha ya. Bugünkü arabalar böyle değişik ya. Buradan çoğu araba geçemiyordu. Bunlar nasıl rahat rahat geçti ya. Hızlı bir şekilde götüreyim, şunu da deneyeceğim. Bu neydi? Land Cruiser Prado. Of. Köşeden koyduk arabayı. Lan dünkü video ne kadar uzun olmuş lan. Sonra videodan sonra fark ettim. Abo 28 dakika mı ne video çekmişiz dün. Yorumlarda gördüm. Rekor. Yok rekor 30 dakikaydı pardon. 30K özel 30 dakikalık 30 ton çekmiştik. Ama dünkü video ne uğraştırdı var ya beni. Üf, her anlamda uğraştırdı.
Lan çok rahat bir şekilde geçti be. Vay arkadaş. Bugün deneyeceğim lan hepsini. Gel bakayım sen neydi? Grand Cherokee. Madem öyle bütün arabaları deneyelim. En başta söylediğim gibi. <clears throat> Dedim ben süre yetmez diye denemem hepsini demiştim ama. Önüne gelen geçiyor çok rahat bir şekilde. Sen kal bari. Bunu altı sürtüyor, bu kalır bak. Bu bir yerde asılı kalması lazım. Hiç acımadan geçti ya. Vay arkadaş vay ya. Var mı başka? Kona gel seni de deneyeceğim. Sonra Duster kalıyor. Duster da deneriz belki. Duster'ı eskiden yapmıştık ama bir daha deneriz ya. Ya da yapmayız Duster, boşver. Duster'ın eski modelini yapmıştım. Ne güzel yanlıyor ama. Sen kal bari be. Sen kal da bari utanalım. Bir tane arabamızdan utanalım. Vay arkadaş. Çok iyi bir şekilde sen de geçtin. Helal olsun sana. Duster da deneyeceğim ya. Onu başı kel mi? Sen de geçtin. Helal olsun valla. Geç. Thunder'ı yaptık. Duster. Paramparça olmuş Duster. Hadi bak. Sen kal bari be. Arabalar geçti diye sevineceğime kal geçemediği için üzülüyorum. Ay hepsi geçtiği için üzülüyorum. Hadi bakayım Duster. Vay arkadaş bu da geçti. Lan bir de hızlı geçtim ki belki altını falan çarpar durur diye. Bu da geçti. Aha duramadı. Helal olsun hepinize valla. Beni şaşırttınız. İlk defa şaşırdım böyle. Bütün arabalar burada hiçbir şekilde destek almadan geçti ya. Vallahi helal olsun. Evet dostlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşça kalın. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hasar ve süspansiyon testini bir sonraki bölümde ne görmek istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Like atıp desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşça kalın. Şu an tam üstümde biraz BeamNG videosu sağ çaprazım BeamNG oynatma listesinden bütün videoları izleyebilirsiniz. Çok hızlı konuştum biliyorum. Hadi görüşürüz, bay bay. Hayat kadroma selamlar.